Cik cik döndü. Yeni video getirdim size. Hemen koşun ekrana. <laughs> Çok komik. Bombastik hatta. <laughs> Gel hadi gel gel. Şimdi abone olma zamanı. Abone ol abone. Sizi seviyorum. <laughs> Gideyim de bizim şu şaşkın çocukları korkutayım. <laughs> Korkunç bir şapka aldım kendime. Cadılar bayramı demek, kübik bayramı demek. Gidip ödlerini kopyatacağım. <laughs> Aa, iyi misin? Ana, ana. <laughs> Ya arkadaşlar çok mu korktunuz ya? <laughs> Benim kübik. Ana bayıldı. Anam. Ege, Ege, Ege. Ya ben heh, seni kalk iyi ki kalktın. Eğer kalkmasaydın sana en harika uyandırma taktiğimi yapacaktım. Yani osuruk bombası diye yapıyordum, hemen uyanıyordun. <laughs> Aha, aha belki de bayıldı. Belki, belki, belki geliyor, belki uyan, belki uyanmazsan geliyor. Bak pıt bombası geliyor. Bir, iki, üç. Aa, aa, sanırım tekrar bayılacak pıt bombası da. <laughs> Ya arkadaşlar ya çok komiksiniz. Ben şuradan hemen.
Ya Kübra ne yapıyorsun ya?
Ee, şey canım bir şey yapmıyorum ya, Allah Allah.
Ay ya ay ya.
Ah be.
Burnum çürüdü.
Çi, çi, boyun küçüldü mü? Ha pıtladım ya, ondan olabilir. Ee, ben şuradan çilekli milkshake'imi içeyim. Nem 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 nem. İstiyorsunuz mu, size de vereyim mi azıcık?
Ver ver.
Vermem vermem. Yakalaysanız vereyim acı. Hadi yakalayın beni, yakalayamazlar ki. <laughs> Kaç gibi kaç.
O zaman ben o zaman verdiğim sütü geri ver.
Ne? Senin sütün değil, tamam mı? Bu benim. <laughs> Yakalayamazsın ki.
Hayır hayır.
Yakalayamazsın ki. Ya arkadaşlar bu milkshake'lerin hepsi benim, tamam mı? Ayrıca e, sen benim milkshake'imden mi çaldın? O benim kakaolu milkshake'imdi. Bu da çilekli. Allah Allah. Nem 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 nem. Hepsi bitti. Ay gideyim de biraz öğretmene gıcıklık yapayım. <laughs> Öğretmenim, öğretmenim. Oo, telefonda sevgilisiyle mesajlaşıyor. Hemen hemen göstereyim gününü. Hoppa! <laughs> Öğretmenim.
Aa,
Öğretmenim sevgilinizle mi mesajlaşıyorsunuz? Bakayım.
ya çocuğum yok.
Bakayım bakayım. <laughs> Gördüm onu.
Yok çocuğum, bakma bak.
Güzel bir kızla mesajlaşıyorsun. <laughs> <laughs> Vallahi evlenip bizi burada bırakırsan çok üzülürüz öğretmenim, değil mi arkadaşlar?
Yok yok bırakmam ama kimseye söyleme.
Tamam tamam söylemem. Ah ah, benim de anca maymuşum var. Maymuşumla böyle. Benim sevgilim de bu maymuş. Tatlı maymuş. Maymuşcuğum da maymuşcuğum, canım maymuşcuğum. Ben seni çok severim. Oyunlar oynarız. <laughs> Bir de tabii böyle e, inek kafalı kardeşlerim var, arkadaşlarım var. Onlarla oynuyorum. Bunlar da çok tatlı. Çok seviyorum herkesi. <laughs> Ay ay. Benim milkshake'im de bitti ya. Canım sıkılıyor. Ne yapsam ki? Şurada parkta mı oynasam ya? Of. Ah ah, çok sıkılıyorum çok. Bu kübik çok sıkılıyor. Aa, aa, birileri geldi galiba. Öğretmenim, öğretmenim birisi geldi, misafir geldi öğretmenim.
Aa,
Ana, ana.
Merhabalar.
merhaba hoş geldiniz.
Merhabalar abla, abi. Ne garipmişler.
Hoş bulduk.
Hoş buldunuz, hoş buldunuz.
Bu
Bu nasıl bir araba ya? Çamuya mı battı bu ne? Şeyde mi yandı? Kızartılmış tavuk gibi olmuş arabanızda sizde. E, öğretmenim bunlar ne garipmiş ya.
İçeri girelim mi?
E tabii ki de girin girin.
Ay.
Ya biz biz temizlik şirketinden geliyoruz. Eşimle birlikte aynı yerde çalışıyoruz. Ondan dolayı böyle giyindik. Yanlış anlamayın.
Aa öyle mi? Bu ne güzelmiş ya. Pembikli membikli. Pembik desem değil, kırmızı desem değil. Güzelmiş ya. Güzelmiş öğretmenim.
Sağ ol, sağ ol. Biz güzel, oynamayı seven, eğlenceli, böyle komikli bir çocuk arıyoruz.
Aa bu ben değil mi ya? Hem komiyim hem yaramaz hem çikolata sever hem de çılgın mı çılgın, prenses mi prenses, tatlı mı tatlı. Kübik Nisa. Bu benim işte. <laughs>
Bir de en önemlisi karımın beğenmesi lazım çocuğu.
He. Beğenir herhalde ya.
Evet. Hayatım, bir bak bakayım hangi çocuk iyi senin için.
Ee, bakayım mı ben? Şu şu olan bir tatlı gözüküyor bana.
Kim olan acaba, benden bahsediyorsunuz hanımefendi? Böyle bak bana bak.
Şu şapkalı olan.
Ee, hanımefendi üçümüzün de kafasında şapka var acaba.
Üçünde şapkası var hayatım.
Karar verin lütfen, beni seçin lütfen lütfen lütfen.
Ha- hayatım bence bir oyunla seçelim bu çocukları. Ne dersin?
Aa oyun mu?
Ben
Tamam. O zaman ilk oyunumuzu oynayacağız. Sandalye kapmaca. Buraya oturacaksınız. Hazır mısınız?
E, tabii ki hazırız.
Ben ağzımda şarkı yapacağım.
Tamam. Öyle.
Siz de oturmaya çalışacaksınız, tamam mı?
Tamam hazırız ee, beyefendi, Aa, baba bey.
Tamam.
<laughs>
üç, iki, bir. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Hop. Aa, o, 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 otur, oturamıyorum ben buraya, ne oldu?
Yok, oturan kaybediyordu zaten. Elendin lan, çık git.
Ana. <laughs> Ben kaybetmedim. Belki kaybetti belki.
<laughs>
O olsun, beni, be beni bebekle yapacaklar, sen burada kalacaksın. Ama üzülme, geleceğim ben senin yanına, üzülme. <laughs>
Ee, ikinci oyunumuz.
Ne değil?
Yer, yerden yüksek. Başladı.
Ops, ben buraya çıktım.
E, sen kazandın, gel bizim çocuğumuz olacaksın.
Aa, gerçekten mi?
Tabi tabi. Hanım olur mu bundan çocuk?
Olur bence.
Aa,
İyi, tamam o zaman hocasıyla bir konuşalım.
yaşasın.
Hocam.
Ah, Ege kardeşim üzülme sakın, tamam mı? Belki ve sen hep yanımızda yanımıza ziyarete geleceğim. Üzülme sakın, tamam mı? Berkeciğim sen de üzülme. Ee, bu inek kafalı e, şapkanı da çok seviyorum. Seni de çok seviyorum. Seni de çok seviyorum. Kafandaki tavşik de güzel. Neyse kardeşler üzülmeyin, tamam mı? Ben e, cici aile buldum ama çok mutlu olacağım. <laughs> e,
Hocam. Gördüğünüz gibi durumumuz, halimiz, vaktimiz yerimizde.
Anladım, ben size hemen bir kağıt çıkardım.
Tamam hocam, ben imzayı atayım. Hocam bir de bizi ararsanız üçgen, daire, kare temizlik şirketi olarak geçiyoruz. Bulabilirsiniz.
Evet, tamam.
Tamam hadi görüşürüz. Gel kızım.
geliyorum. Öğretmenim kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Kardeşlerim sizi de seviyorum, hoşça kalın. Ee, beni unutmayın, geleceğim sık sık yanınıza. Bay bayın. <laughs> Ah, beni unuttunuz ben duysanıza. Lan bunlar ne biçim aile, beni burada bırakıyorlar, evlat ediniyorlar ya Allah'ım ya Rabbim. E ben neye bineceğim?
Yavrum gelsene.
Ö Önü siz kapmışsınız, ben neye bineyim, ne biçim ailesiniz be? Allah Allah.
Ben ben şoförüm. Annen arkaya otursun o zaman. Hanım arkaya otur.
Yok tamam ben oturayım ya. Anne sen git otur. Anne tamam ya ben oturayım ben. İlk günden böyle yapıyorlar var ya, ben bunları geberteceğim ama görürsünüz siz. Bay bay çocuklar. Gidiyor kübik.
Ya hanım bu çocuğun kıyafetleri falan çok kötü ya.
<laughs>
Ben beğenmedim. Bu çocuğa güzel bir kıyafet mi alsak?
Lan benim kıyafetlerimin nesi kötüymüş be.
Ben
Cik cik gibi cik cikli. Sonra hayaletli şapkam yeni hepsi be. Allah'ım ya.
Şuradan alsın fakir ya. Duralım da.
Fakir mi?
Kızım.
Fakir sensin be. Efendim, efendim babiş.
Hadi geldik. Gel. Gel buradan güzel kıyafetler al.
Güzel kıyafet mi? He, tamam bakayım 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 bakayım. Hiç güzel yokmuş ya, neyse.
Güzel. O zaman sipariş edelim internetten.
Yok yok tamam ben buradan alayım, hiç merak etmeyin. Ben şöyle arkada giyineyim, siz şurada giyineyim, bakmayın bana.
İyi biz burada duruyoruz. Hanım gel.
Of ya ne gıcıklarmış. İlla giysimi değiştirecekler. Allah Allah. Of ya bunları mı giyeyim ben ya? Bunlar çok çirkin ya, neyse. Anneciğim babacığım bu giysileri giymek istediğimden emin misiniz? Yani ben bunları hiç sevmedim ya.
Çok güzel oldun yavrum ya. Oh maşallah. Pı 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 pı. Hadi gel.
Sana da pu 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 pu, sana da pu pu pu. Bu ne be? Böyle giysim olur. Tipe bak. İğrenç oldum. Neyse eve gidince ben bunları yırtayım, bir daha da giymem. <laughs> Ay yavaş baba, çüş tekerle beni ezdin yavaş. La of ya çılgın babiş. Tamam bindim, bas gaza bas bas.
Hanım, bu çocuk bizim oynayacağımız oyunları, insanlara oynatacağımız oyunları beğenir mi?
Beğenir bence.
Hadi bakalım. Ben de beğenmesini bekliyorum zaten. İlk önce bu çocuk üzerinde deneyelim de. Evet, açıl susam açıl. Ee, kapan susam kapan.
Ana geldik mi ya? Burası ne biçim bir yer? Ops. Aa.
Geldik in.
İn, nasıl bir sesleniyor ya? Ne kötü davranıyor bunlar bana var ya. Ben bunları burada bırakıp kaçar gideyim kreşime ya. Allah Allah. Ay. Ay çıkı. O, ya kapının arkasından çekilsene, açamıyorum. Ya Allah'ım ya.
Ha, pardon.
Ya küçücük kızım. La kapı, la çekil. Allah'ım ya gıcık mısın? La kapıyı vuruyorsun bana, çekil. Allah seni kahretmesin ya.
Lan gelsene şuradan.
Ya ne biçim babasın sen ya? Senden kapıyı açamıyor. Senden babam olur ya. Tövbe estağfurullah.
Allah Allah. Kızım, burası bizim evimiz.
Evi, evi, evimiz burası mı artık benim cici evim?
Evet, burası aynı zamanda bir deney tesisi.
Deney mi? Nasıl deney? Yani böyle e, kimya laboratuvarı gibi mi?
Yok yok, onlar çok pahalı şeyler. Biz daha ucuza kaçtık.
Allah Allah. Öyle mi? Peki. Ben bir yukarılara bakayım da vay ne varmış keşfedeyim hemen. <laughs>
Çabuk gel ha, çok kıpranma yukarılarda.
Ya tamam tamam bakayım bakayım. Ay burası da çok korkunç. Aşağı düşmekten korkuyorum ya. He, şuradan çıkılıyor galiba. Üst katı da varmış. Neyse üst kata da bakalım. He, işte. Bakayım. Hmm. İyi iyi güzel güzel. Ops, kübik geldi. <laughs> Bu evi sevdim ya, güzelmiş. Ay ne yapıyorlar bunlar? Neye çıkıyor bu annem? Allah Allah. Neye gidiyor bunlar ya? Anneciğim, babacığım neye çıkıyorsunuz siz öyle, manyak mısınız? Nesiniz?
Sana bakıyoruz yukarıdan gizlice.
Ha peki. Ee, ben oyun oynamayı çok seviyorum. Siz de galiba oyun oynamayı çok seviyormuşsunuz. Nasıl oyunlar oynuyorsunuz peki?
Bizim oynattığımız oyunlar çok gerçekçi birincisi, tamam mı?
Allah, nasıl bir şeymiş mesela?
Yani şöyle düşün. Şimdi insanları bir yere topluyoruz.
Tamam.
Tamam. Onlara böyle unutulmuş eski çocuk oyunlarını oynatıyoruz tekrardan.
Ay bu çok güzelmiş. Kulağa harika bir fikir gibi geliyor. Gerçekten süpermiş. Ben bunu çok sevdim. Ee, oynayalım o zaman lütfen. Benimle de oynayın lütfen lütfen. Öğretin bana da.
Yalnız kaybeden olursa
Ee?
hiç eğleniyor.
Ha eğleniyorsa bir şey olmaz ya ama bir daha oynayın, bir daha bir daha bir daha, en son kazanayım. Zaten ben hiç kaybetmem. Hep kazanayım. <laughs> Maymuşumla oynadığım oyunları da hiç kaybetmemiştim. Canım maymuşum. Seviyorum seni canım maymuşum. <laughs> Evet. Başlayalım o zaman.
O zaman ilk olarak yeşil ışık, kırmızı ışık oyununu oynayalım.
He, peki tamam. Nasılmış?
Tamam. Ben şuraya yumacağım. Yeşil ışık dediğimde hareket edebiliyorsunuz. Kırmızı ışık dediğimde size dönüyorum. Hareket ederseniz eleniyorsunuz.
Ha tamam. Nereden başlıyoruz? Başlangıç çizgisi neresi peki babişko?
Ta havuzun başı koş.
Tamam. Tamam. Burası herhalde. Tamam. Şu beyaz çizgiden başlıyoruz. Annem ve ben mi yoksa tek ben mi?
Hmm, annen de oynasın hadi.
Tamam, annem de oynasın. <laughs> Yaşasın. Hadi başlayalım.
Hazır mısınız?
Hazırız. Bir dakika ama bir dakika maymuşumu da bırakayım.
O
Heh, şöyle.
eh.
Tamam. Hazırım şimdi babişko.
Okuyama şentiyo şantayo. Ay pardon, pardon.
Bu ne be?
Du- dublaj yapılmadı sanki. <coughs>
Allah Allah.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ay. Ana kırmızı ışık da çıkıyor ya etraftan.
Ha. Hmm, şöyle bir bakayım. Hmm, sanki nefes alıyorsunuz.
Yok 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 almıyoruz almıyoruz.
Şu dudağın oynuyor sanki.
Yok yok ağzımın içinden konuşuyorum ben, sen bilmezsin beni. <laughs>
Hmm, tamam. O zaman yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ay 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 yeşil ışık deyince yeşil yanıyor, kırmızı yanıyor.
Hmm.
Korkuyorum ya. <laughs> Kaybetmem ben, kaybetmem.
Hmm. İyiymiş, iyiymiş. Ha!
<laughs> Ay.
Hareket ettin sanki.
Ay yok yok kolum sadece tutuldu da kolumu kaldırdım. Babişko bir şey yapmadım.
Bana hareket ettin gibi geldi.
Anne! O ne be? Silah mı?
Hareket edeni bununla vuruyoruz.
Onunla mı vuruyorsunuz? Silahla mı vuruyorsunuz? Beni mi?
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hmm. Hanım, hareket mi ettin sen?
Ha?
Yok be, alaka.
Yalan söyleme. Hareket ederken gördüm seni.
Allah.
Oyun kuralları oyun kurallarıdır.
Ne? Ne? Annemi mi vuracağım baba?
Yok lan o kadar da değil.
Allah Allah manyak ya bunlar. Ben bunlardan korkuyorum. Vallahi bu evden kaçmam lazım. Ya kaçmam lazım. Ama şu oyunu bitirip kaçacağım. <laughs> Yok!
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, hareket ederken gördüm sizi.
Yok ama ışık hızında söyledin.
<laughs>
Ben oynamıyorum be. Gideceğim şimdi bu yakıp.
Tamam tamam hadi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ha, bakayım. Güzel. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
<laughs> Vuramadın değil mi hiç kimseyi?
Hmm.
<laughs>
Yok vuramadım.
Anne, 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 anne çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Tamam. A-
Silah, gerçek silahmış. Ben bunu tabanca sanmıştım, oyuncak silah. Gerçek silahmış. Bu adam bir katil. Beni serbest bıraksanıza. Ben, ben kreşe gideceğim. Ben sizinle olmak istemiyorum. Çok korkunçsunuz siz.
Yok ya. Buradan artık çıkış yok. Buraya gelen burada kalır.
Ha?
Artık hayatın burada geçecek. Sen de bizimle birlikte insanları kaçırıp onlara eziyet edeceksin.
Ha? Hayır. Ne? İnsanları mı kaçıyorsunuz? Eyvah, eyvah ben nereye düştüm? Kaçmam lazım, kaç. Ay, açılmıyor kapı. Aa, kübik ne yapacağız? İmdat, kimse yok mu? İmdat, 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 imdat. Çık Kübra, çık çık.
Lan.
Heh, buraya örümcek, örümcek, örümcek kardeş yardım et.
Şşt, gitme lan.
Aa, bırak beni kötü anne. Baba kötü babasınız siz. Kaçacağım. Of, şehrin en yüksek tepesindeyim. Nasıl kaçacağım? İmdat.
<laughs> Senin işin bitti kızım.
Ay ay bırak beni. Ay ay. Kaçmam lazım. Ya ki bu yerden ya buradan atlayayım ya da öleyim. Kaç Kübra kaç, şansını dene. Şöyle bakayım. Şuradaki noktaya doğru.
Atlıyor.
Hadi.
Ne? Aşağı mı atlayacaksın?
Hop. Ay.
Lan!
Ah. Ayağım acıdı. Ayağım çok acıyor. Kübra kaç. Kaç Kübra kaç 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 kaç. Kreşe gideceğim. Öğretmenime anlatacağım. Sizi geberteceğim böyle pislikler. Çocuk kaçıranlar. Kötüler, katiller sizi. Görürsünüz ben de kübiksem geberteceğim sizi. Kaç Kübra kaç. Kaç kreşe.
Çabuk atla, arabayla ezelim bunu.
Aa, peşimden geliyorlar. Kaç Kübra kaç. Saklan saklan saklan. Şuraya saklan saklan. Anne geliyorlar. Vallahi saklan saklan. Ah, gittiler gittiler. Görmediler beni. Allah'ım ya. Ne kötü insanlara denk geldim. Çok korkunçlar çok. Hemen kaçmalıyım. Kreşe gidip öğretmenime anlatayım da geberteyim sizi pislikler. Görürsünüz siz. <laughs> Hay Allah ya. Çok korkuyorum. Gece oldu. Tek başıma kaldım. Bu adamlara yakalanmamam lazım. Onlar çok kötüler ya. Ayrıca evlerinde de Squid Game yazıyordu. Ben bundan çok korkuyorum ya. Çocuklara göre değilmiş bu. Hadi Kübra, hadi Kübra. Hah, geldim kreşime sonunda geldim. Hah, öğretmenim de burada. Aa, bir dakika, onların arabası da burada. Hah, görürsünüz siz. Öğretmenim, öğretmenim, kardeşlerim ben geldim, ben döndüm.
Öğretmenim mi durduracak lan bizi?
Aa, öğretmenim polis çağırıyor, öğretmenim. Kaç kübik kaç. Arkadaşlar, kardeşler kaçın, öğretmenim polis ara.
Lan!
Kaç Kübra kaç. Karakola kaç. Aa, görürsünüz siz var ya, sizi geberteceğim pis squeakler.
Ney?